Hocam hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, hoş bulduk.
Hocam günümüzde bireylerin birçoğu sosyal medya üzerinden tanışıyorlar ve tanışıklıklarını evliliklere kadar götürüyorlar. Böyle bir vaka var.
Evet. Tabii evet, bugün böyle bir vaka var. Yani günden güne sosyal medyadan tanışıp evlenenlerin oranları gittikçe artıyor. Doğru.
Bu bir sorun mudur hocam?
Evet, sosyal medyadan evlenmek bir sorun mudur? Evet, sorundur. Bunun iki başlığı olabilir aslında. Birinci başlık şu. Şimdi biz aslında muhafazakar gençlere, muhafazakar Müslümanlara, genç kardeşlere hitap ediyoruz ya. Muhafazakar camianın sosyal medyadan evlilik için medet umması bir sorundur. Yani uygun adayı, ideal adayı sosyal medyadan bulacağına inanması bir sorundur. Diğeri ise umum olabilir. E, sosyal medyadan evlenmek başlı başına bir sorun. Neden bir sorun? Çünkü yani sosyal medya insanların sadece kendilerini iyi hissettikleri, mutlu oldukları, kendilerini başarılı buldukları yönlerini paylaştıkları yerler. Bütün platformlar bu şekilde işliyor. E, yani bir nevi e, ürünün en gözdesini vitrine koymak gibi sosyal medya kullanan insanlar da kendilerinin en iyi yanlarını, en güzel yanlarını, hatta hani fotoğraf açısının bile sağ taraftan mı sol profilden mi daha güzel çıktığını analiz edip ona göre fotoğraf çekilip fotoğraf koyanlar var. Dahası işte akşam güneşinin yüzüne vurduğu güzel, kattığı güzellik mi, sabah güneşinin mahmurluğu mu, böyle bir sürü analiz yapıp kendisi üzerinden sadece güzel yanlarını, beğeneceğini yanlarını koyduğu yerler var. Ve bu yüzden e, bu sefer e, sosyal medyaya bakıldığında her şey ideal bir hayatmış gibi görünüyor. Tabii şu da var. Şimdi biz muhafazakar gençlere bakalım. Şimdi evlilik yaşı gelmiş bir kardeşimiz diyelim. Sosyal medyadan takibe aldığı veya paylaşımları önüne düşen e, anonim bir hesap olsun. İşte güzel şeyler paylaşıyor. E, dini içerikler paylaşıyor. Güzel. E, bakıyor diğer paylaşımlarına, işte bir göl kenarındaki kurumuş yaprakları çekmiş. Romantik de bir profil olduğunu düşünüyor. Kafasında idealize etmeye başlıyor bu kişiyi, bu karakteri. Sonrasında e, işte bana uygun mu değil mi diye bu sefer hani o stalklamaya başlıyor. Ne paylaşmış, ne yazmış, nereye gitmiş, hangi konuda ne yorum yapmış. Bütün insanlar bugün sosyal medyada e, siyasi görüşlerinden tutun, gündemdeki herhangi bir olaya kadar fikirlerini yazıyorlar. Yani oradan bir kişiyi birkaç gün böyle takip etseniz aşağı yukarı bir profil oluşuyor kafanızda. Ancak dediğim gibi sosyal medya sadece bir sunum merkezi olduğu için insanlar orada idealize kişileri görmek görüyorlar daha doğrusu. Halbuki mesela şu olabilir. E, diyelim ki e, iki kız kardeş var. Bunlar Kıyafetimi sen giydin, ben giydim diye saç baş kavga ettiler o da evde. Sonra kız ev odasına gitti, kapısını kapattı. Oradan mesela özlü bir söz paylaştı. İşte Shakespeare'dan bir şey paylaştı veya duygusallığı, romantizmi müthiş bir nokta bir şey paylaştı. Sanıyorsun ki o paylaşımları okuduğunda ya bu kız herhalde bir paşanın kızı, bir yalıda akşam kahvesini işte mehtabın boğaza yansıyan görüntüsüne karşı içmiş de bunu yazmış gibi hissediyorsun. Çünkü sadece ideal noktalar var. Sadece idealize hayatlar var sosyal medyada. Tabii şimdi muhafazakar genç bakıyor, sosyal medyadan takip ediyor. Ee, işte D M atsam mı atmasam mı ikileminde kalıyor. Ee, sonra medeni cesaretini topluyor ve bir mesaj atıyor.
Bir parantez açıp hocam, peki konuya devam etmeden önce bu bireyin karşı cinsteki kişiyi takip etmesi, stalklaması ve dediğiniz gibi D M atması, onunla konuşmaya başlaması fıkhen caiz midir?
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi aslında e, fıkhen caiz midir? Yerine göre caiz, yerine göre caiz değildir. Mesela ne demek bu? E, şimdi bir insanın, yani sosyal medyadaki karşı cins, sokaktaki karşı cinsle aynı aslında. Ama sadece bir artısı var. Yani bu artı da olumsuza yazan bir artı aslında. Ulaşımı çok kolay. Yani sokakta gördüğün e, güzelliği seni etkileyen bir kıza gidip ne kadar güzelmişsiniz desen sapık ilan edilebilirsin. Veya otobüste e, gördüğün, etkilendiğin bir kıza bakmaya devam edersen dayak yersin, meydan dayağı yersin ama sosyal medyadan doya doya bakıyorsun. Ekran resmi yapıyorsun. Kendin işte ekranında, monitöründe ekran resmi yapıyorsun. Saatlerce bakıyorsun, kimse bir şey söylemiyor. Veya işte ona ona olan e, duygunu, sevgi, e, hissini kalp atarak gösterebiliyorsun. Ama bunun bir karşılığı olmuyor. İşte sosyal medya e, karşı tarafa açılmanın ya da e, namahremle halvet olmanın sanal alemi ve daha kolay hali olduğu için daha tehlikelidir dışarıdan. Bununla birlikte ancak bir erkek veya bir kadın artık medeni cesaretini topladığı, kendisine göre uygun olduğunu düşündüğü kişiye mesaj attı. Tanışabilir miyiz dedi. Ve bundan sonra şayet eğer tarafların oradan irtibat kurduktan sonra direkt ailelerin devreye girdiği, şeriatın müsaade ettiği şekilde tanışmanın, görüşmenin, ailelerin gözetimi olduktan sonra böyle bir evlilik caiz olur mu? Evet, caiz olur. Tabii bir de bu vaka var yani. Bugün on sene önce sosyal medyadan tanıştığınız biriyle evlenseniz insanlar bunu garipserdi. Ya saçmalama, kim o, ne biliyorsun, nereden çıktı, hırlı mıdır, hırsız mıdır diye tepkiler olurdu. Ancak bugün insanlar bırakın sosyal medyadan takipleşmeyi, oyun oynadıkları online oyunlarda, sanal oyunlardaki, yani hatta bunu işte okey masası, online okey masalarından tanışıp evlenenler var. Bugün haberlerde çıkıyor bunlar. Veya işte e, online oyunlar oynanıyor. E, Orada tanışıyorlar, evleniyorlar. Hatta e, absürtlük devam ediyor. Düğünlerinde yine oynamaya, işte P U B G oynamaya devam ediyorlar filan mesela. Yani bütün bunlar bugün vakada olan şeyler. Şimdi biz vakayı konuşmak durumundayız. Bununla birlikte İslami camiadakilerin de, Müslüman muhafazakar kardeşlerin de Sosyal medyadan tanışmışlıkları yok mu? Var. E, ya mesela bu birkaç sene öncesinde herhangi bir S T K'nın, vakfın bir etkinliğinde bir araya gelinip görülüyordu. İşte kadınlar kolundaki bir kardeşin e, edebi, ahlakı erkekler kolunda çalışan bir arkadaşı etkiliyordu. Ondan bir haber gönderiyorlardı. Ama şimdi bu ortamlar da yok. Ki ilk konu aslında bizim ilk başlığımız e, muhafazakar gençlerin sosyal medyadan evlenmeye medet umması burayla alakalı aslında. Bugün ama yok böyle bir şey. Ne yapacak peki? Kendisi ortam oluşturmaya çalışıyor. Ve işte idealize etmiş olduğu karakteri, idealize etmiş olduğu karakteri kaçırmamak adına şey, mesaj atıyor. Ama bu mesaj işte ben sizi gördüm, tanıdım, az çok tanımaya çalıştım. Ben de şöyle bir karaktere sahibim, şöyle bir konumdayım. Münasip görürseniz tanışabilir miyiz? Bu hani bu tanışmayı reale çevirebilir miyiz diye mesaj atsa Allah-u Alem bu caiz olmaması gerektir. Yani e, caiz olması gerektir. E, yani caiz olmaz dememiz zor bu noktada. Çünkü bugün niye? E, bu hep var mesela. Peki diğer taraftan yani bu hep var derken herkesin yaptığı şeyi meşru kabul ediyoruz anlamında değil. Zaten böyle sınırlı bir çerçeveyi e, sokakta gördüğünüz bir kadına da söyleyebilirsiniz. Ben sizi gördüm, etkilendim. E, bir irtibat kanalı varsa eğer tanışmak isterim demesi de caiz olduğu gibi bunu sosyal medyadan da yapabilirsiniz. Ama işte dediğim gibi tehlike nerede? Sosyal medyada ne oluyor? Bu bu sefer e, o konuşmalar işte e, kızın veya erkeğin hobilerine, fobilerine varıncaya kadar öğrenmek gibi veya e, daha e, detay bilgilere gidecek şekilde bu konuşmayı uzatmak flörtün kapısını aralama tehlikesi olduğu için sıkıntılı olabilir. O yüzden ulaştınız, e, o müsbet cevap geldi, olabilir dendi. Hemen bunu yani üçüncü şahısların şahitliğini de ortaya koyarak bir reel görüşmeye çevirmek lazım. Olduktan sonra bu iş iki taraftan da olur geldikten sonra ailelerin devreye girip e, sıradan bu işin yürümesi gerekiyor. Ama diğer taraftan e, şimdi evet D M atmak caiz değildir desek mesela e, bugün bir kadın e, bir erkek hocaya fetva sormak için D M atıyor. Caiz mi? Neden caiz diyoruz? İhtiyaç halinde bir kadına ulaşamadığı için caizdir deriz. E burada da bu kız veya bu erkek kendisine denk olan birini e, onunla buluşturacak bir platforma sahip değil mesela. Böyle bir problem var. Ama işte sosyal medyadan evlenmenin sorunu nerede peki? İşte dediğim gibi insanlar orada kendilerini sadece güzelliklerini sunuyorlar. Sadece e, hani reklam olabilecek yönlerini sundukları için e, farklı bu işi yani tehlike, sorunu nerede, tehlikesi nerede? Kapılınca mesela işte demin bahsetmiş olduğum gibi hani sanki paşanın yalısında sahile bakarak kahve içen bir kızın atmış olduğu tweet gibi okuyorsun. Halbuki üç dakika önce bu kız işte saç başa kız kardeşiyle o kazak benim bu bluz senin kavgasını yapmış oldu. Şimdi evet, girecek misin?
Şöyle bir parantez açmak istiyorum. Peki hocam bu işlemi götüren sebepler, mesela bahsettiniz ki kız kendisini paylaşıyor veya erkek kendisini paylaşıyor.
Evet.
Paylaşmasa belki kimse onu görmeyecek, tanımayacak, mesaj atmayacak.
Hı hı.
Kişilerin kendisini paylaşması sosyal medyada
Yani görsellerini mi?
Görsellerini, evet.
Ya aslında bugün evet bir kadının e, mesela çok klişe bir e, cümle olacak ama hani sokaktan geçen bir erkeğe kadın vesikalık fotoğrafını vermiyorsa sosyal medyaya da e, fotoğrafını atmaması gerekiyor. Peki e, işte bugün ama bir de şu var, hani erkeklerin kendilerini böyle daha fazla süsleyerek e, fotoğraf koyması meselesi var. Mesela en tehlikeli erkek hangi erkektir? Yakışıklı ve yakışıklı olduğunu bilen erkek. Yani adam yakışıklı olduğunu bilerek bunu oynuyorsa e, tehlikedir bu yani. Buradan tüm kız kardeşlerin kaçması gerekir mesela bu, bu adamdan. Şimdi burada peki tamam bu kadın koymadı da buna caiz değil de erkeğe caiz mi? Aslında o da caiz olmaması gerekiyor. Yani bir erkeğin böyle bir poz vererek, kendini hazırlayarak mesela vücut geliştiriciler ne yapıyorlar? Erkeğin namahremi göbek deliğiyle diz kapağı arasıdır diyor. Çıkarıyor mesela üstünü. E, o işte baklavalarıyla, kaslarıyla mesela e, bu kadın, bir normal bir kadın bunu gördüğünde etkilenmeyecek mi? Etkilenecek. Yani zaten etkilenmesi için soyundu, o görseli koydu. Bu da caiz olmaması gerekir aynı şekilde. Bu farklı bir nokta tabii ki ama şu var. E, şimdi hani sosyal medyadan gördü, tanıştı. Bunu biraz daha umuma açalım. Hani sadece muhafazakar e, camianın değil, bu genel bir sorun. Sosyal medyadan tanışıp da mutlu olmak, mutsuz olmak meselesi. Hani işte orada kaptırmamak gerekiyor kişinin kendisini. Hani idealize etmemesi gerekiyor. Çünkü kişinin kafasında bir idealiz, ide, bir erkeğin kafasında ideal bir kadın profili vardır. O profile de o paylaşımlarıyla işte e, fincanı e, işte hangi kahveden e, fincandan kahve içtiğini bile analiz ediyor mesela erkek oradan. İşte İngiliz porseleni kullanmış, aa bu sanatı seven bir kız falan diyor mesela. Hemen kodluyor kafasında ama halbuki değil yani bu kız e, belki de komşudan ödünç aldı o fincanı fotoğraf çekmek için falan yani. Hani hayatlar ve hayaller farklı noktalarda ya. Şimdi bu yüzden şu da var. E, şimdi e, bir de şöyle bir tehlike var. Şimdi birine etkilendiğin birine ulaşma çabasının vermiş olduğu haz çok farklı. Tekrar ediyorum. Etkilendiğin veya kendini oraya sabitlemek istediğin kişiye ulaşma, ulaşmak için vermiş olduğun çaba çok farklı. Mesela dördüncü Murat Bağdat'ı fethettiğinde şöyle bir cümle kullanıyor. İşte paşalar geliyor, sultanım müjdeler olsun Bağdat fethedildi. Ama adam aylarca Bağdat'ın fethiyle uğraşıyordu. Bağdat'ı fethetmeye çalışmak fethetmekten daha mı lezzetliydi diyor. Yani o fethin lezzeti ona ulaşmaya olan lezzeti karşılamıyor. İşte bu yüzden e, hani melankoliye bağlı, bağlayabiliyor bazen erkekler. Bir de böyle imkansız aşkı seçiyor. İmkansız kadını seçiyor. E, amacı ne? Beni reddetsin, üzüleyim, melankoliye bağlayayım. Abi manyak mısın sen? Yani amaç ne? Bu, bu, bu sağlıklı bir yapı, e, yapı değil yani. Ama bununla birlikte ne oluyor işte?
E, sosyal medyanın o büyüsü, tılsımı sizi idealize etmeye zorluyor. O yüzden biraz daha böyle radikal değil, yani biraz daha böyle e, realist olmak lazım. Tamam, bu bana uyabilir, uymayabilir'i gördükten sonra ve mesela bundan başka da yönteminiz yok. Artık size uygun birini bulamıyorsunuz. Çevreniz size bunu sunamıyor diyelim. E, siz de buna mecbur kaldınız. E, birini beğendiniz. İşte paylaşımı hoşunuza gitti, yazısı hoşunuza gitti. Görsel atmıştı, görseli de hoşunuza gitti. Tabii görseli de mesela, e, ya şunu söyleyeyim mesela ben. Şimdi muhafazakar kızlar kendilerini paylaşmıyorlar, yüzlerini paylaşmıyorlar ama e, içmiş olduğu kahvenin e, fotoğrafını paylaşırken fincana elini götürdüğü pozu pozluyor. Bu sefer e, şu demek bu yani. Bak ben beyaz tenli bir kızım. Yani bak işte ben çok narin yapıda bir, hani mesela bu kızın gerçekten de e, yüz kilo bir kız olsaydı, parmakları böyle dolma, dolma gibi olsaydı o pozu verir miydi? Vermezdi. Eli güzel, elinin güzel olduğunun farkında, o yüzden o pozu veriyor. Hani bu erkeğin yakışıklı ve yakışıklı olduğunu bilen erkeğin pozları ne kadar tehlikeliyse bu da çok tehlikeli. O yüzden bu şu demek yani ben, e, benim sınırlarım var ama ben bu sınırları bazen delebiliyorum. İşte mesela e, bak ben beyaz tenli bir kızım, işte zarif, narin bir kızım. Hani bu duyurulur yani, kim bunda artık ilgi duyuyorsa, kim buna merakı buradaysa hani bu bir duyurulur gibi bir ilan yani aslında. O yüzden tehlike burası. Bundan ötürü gençlerin sosyal medyaya mecbur kalmaması lazım aday için.
Burada şey demiştiniz hocam, gene çok tebrik ederim sizi, çok güzel yerlere değindiniz. Cümlenin en başında, daha konuşmanın başında muhafazakar gençlerin sosyal medyaya mecbur bırakılması diye bir cümle kurmuşsunuz.
Hı hı. Evet.
Bunu da birazcık açar mısınız bu noktada hocam?
Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Ee, kızın bir ortamı var. Kendini geliş, eğitimli bir kız diyelim. Kendini geliştirmiş ama hani kendini ilme adamış diyelim. Medrese okumuş veya ilahiyat okumuş, neyse. Biz medrese okumuşunu bakalım burada, onu inceleyelim. İşte kendince e, bir alanda fıkıhta, hadiste ihtisas yapmış. Güzel geliştirmiş kendisini. Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmiş. Ancak ailesi bu kız gibi değil. Ya da bu kızın ailesinin ya bu çocuk düzgün bir çocuk, bizim kızımıza yakışır diye uygun gördüğü adaylara bakıldığında beş vakit namaz kılmıyor. Şimdi kızın dengi mi? Değil. Veya tam tersi işte oğlan e, master yapmış, doktora yapmış, çok iyi bir yerde çalışıyor diyelim ki. Hani kendine bir statü sağlamış, iş yerinde iyi bir yerde makamı var. Ona göre de bunun etrafında kümelenen bir e, genç kız halkası var. Yani sonuçta e, o da kendine göre birilerini eliyor, kafasında birileri bu olur bu olmaz diyor. Ancak ailesi getiriyor buna, diyor ki e, oğlum işte köyde bir bizim hısmımız var, iyi de bir kız, helal süt emmiş filan diyor. E, ama çocuk başka dünya yaşıyor, o kız başka bir dünya yaşıyor. Yani aileler kızlarına veya oğullarına onlara uygun aday bulup önlerine koyma konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Diğer taraftan Mesela sosyal medyada hep şu vardır. Kapalı kız gruplarında, hani kapalı kız grubu derken tesettürlüyü kastetmiyorum. Hani kendi kız arkadaşları, yani kız arkadaş grubu diyelim. Muhafazakar kız arkadaş grubu. Hep içlerinden bir tanesi evlidir. O onların sözcüsüdür. Onlarca arkadaşım var benim, hepsi kendisini çok iyi geliştirmiş, çok iyi yetiştirmiş, işte şöyle ahlaklılar, böyle güzeller, şöyle harikalar. Ama bunlara uygun erkek bulamıyoruz, bunlara layık erkek, bunları taşıyacak erkek bulamıyoruz diyorlar. Burada da bizim agalar var. Her biri takvalı, işte ilim yapmış, e, delikanlı çocuklar. E, bunların da karı kız ortamı olmadığı için bunlardan da bir tanesi şunu şikayette bulunuyor. Abi bize layık kız mı var ya diyor. Sokaktaki kızlar bize uygun mu ki diyor mesela. Hani çünkü niye? İki grup da sosyal medyadan veya sokaktan birbirlerine hiç uymayan, ortak kümeleri olmayan kişilerle muhatap veya kişilerle, kişilerle karşılaşıyor. Halbuki bir tane cengaver çıksa, şu gruptan biriyle şu gruptan birini ortak kümede buluştursa sorun çözülecek. Şimdi problem muhafazakar kızların kendilerine layık erkeklerin varlığını bilmemesi. Çünkü normal, çok doğal. Şeriatın emrettiği de zaten bu. Karışmaması yani. Aynı şey, şekilde muhafazakar erkeklerin kendilerine uygun kızları nerede bulabileceğini bilmemesi. Bu da çok güzel bir şey. Kapalı kalması gerekiyor. Bozulmaması gerekiyor. Ee, nikah dışında bir kadınla bir erkeğin münasebetinin olmaması gerekiyor. Bu hassasiyetle yaşıyorlar bunlar. Allah onlardan razı olsun. Ama biri de çıkıp elini taşın altına koyup da ya e, bak kardeşim şöyle çok güzel bir kardeşimiz var, bu sana çok uygun diye aynı seviyedeki, aynı eğitimdeki veya aynı işte küfu denklikteki tarafları birbirine buluşturmuyorlar. E, buluşturmayınca da bu sefer bu kız e, hadisten doktora yaptığını nerede söyleyecek? Veya bu kız ben hadisten doktora yapıyorum dediğinde e, Kurban Bayramı'nda et doğrarken buna bir faydası var mı? Yok. İşte akrabalar toplandığında, kuzenler toplandığında sarma sarmaktan işte veya ajda bilezik almaktan başka bir konuları yok bunların. Bu kız kendisini yalnız hissediyor kendi sosyal çevresinde. Ne yapıyor bu sefer? Sosyal medyadan ben hadiste doktora yapıyorum diye bunu sunuyor ve de, bu takdiri oradan buluyor. E, bu erkek de aynı şekilde kendisini muhafaza ediyor, spor yapıyor, işte namazları çok nizami, cemaatle namaz kılıyor, ilmi, kendisini ilimde geliştirmiş, hiçbir namahrem kıza elini değdirmemiş, bu kadar temiz bir çocuk. E bu sefer bu da yani akrabalarıyla oturduğunda her birinin kötü alışkanlığı var, kendi akranlarının. E, dışarıda arkadaş yok, orada burada bir kendisini onlardan hissedeceği bir bağı yok. E, sosyal medyada kendisini buluyor. Ama bu sefer sosyal medyada bu iki taraf da böyle birbirine sürekli böyle e, rekabet halinde onları vuran, bu bunları vuran şeyler yazılıyor genelde. Hani işte kızlar bize layık erkek mi var sanki diyor. Erkekler de bize uygun kız mı var sanki, hepsi bozulmuş filan diye böyle tartışıyorlar. Halbuki bir aklı selim çıkacak. Gel kardeşim bak ben şu kızı tanıyorum. Benim işte eşimin bilmem neyi filan. E, oradan tanıştırırım sizi demiyor. Mesela e, bu en büyük problem Evli çiftler bundan daha fazlasını yapıyor. Şey vardır mesela, bir hikaye vardır. Ee, zenci hikayesi. Amerika'da bir platform varmış. Ee, işte bir şeyde, fuarda bir makine üreti gösterilmiş. on dolara e, oradan on dolar atıyorsun, cihazdan geçiyorsun, beyaz oluyorsun. İki zenci arkadaş gidiyorlar. Birisi onda on bir dolar var, birisi dokuz dolar var. Aa ver bendeki, sendeki bir doları beraber girelim diyor. dokuz dolar olan. on bir olan diyor ki dur diyor, boş yere ikimizin parasını harcamayalım. Ben bir gireyim. Beyaz olursam sana bir doları veririm diyor. Giriyor, çıkıyor beyaz. Arkadaşı seviniyor. Oo beyaz oldun artık, siyahi değilsin, zenci değilsin. Hadi ver şu bir doları da ben de gireyim diyor. Dönüyor bakıyor. Hadi oradan pis zenci diyor mesela. Bu hikaye, şimdi bu kız bekardı, bekar kadrodaydı. Bir şekilde evlendi. Sonra dönüyor. Kızlar bir anda oluyor, ben de anlamadım diyor. Hani abi nasıl bir anda oldu ya? Bunun bir süreci var. Yani sen, birisi sana bunu gösterdi veya sen gördün, o seni gördü, açıldı, birisi haber gönderdi, şu oldu. Yani anlat, doğal süreci anlat da bunlar da görsünler. Hani kızlar bir anda oluyor, ben de anlamadım diyor. Konuyu kapatıyor. Hani halbuki nedimeleri olması gereken kız kanka grubunun hiçbirini almıyor mesela. Gözleri değer, nazarları değer falan diye o hiçbir sürece dahil etmiyor onları. Sonra e, ya sen evlendin. E sen de kendince birine evlendiğine göre senin kocanın da denk arkadaşları vardır bunlara. Bir buluştur bunları. Yok ben işte kimseye sebep olamam. Ben kimsenin vebaline giremem. Ya kimse sana kefaret ver demiyor. Kimse sana işte e, şu aday şu çocuğa uygun dediğinde bunlar ömür boyunca kabre girene kadar mutlu olmak zorundalar diye sen senet imzalamıyorsun. Allah rızası için ön ayak olman gerekiyor. İşte bu olmadığı için bugün evli çiftler bekarları o pis zenci muamelesi olarak gördüklerinden, ya bir anda oluyor ben de anlamadım kader kısmet deyip böyle geçiştirdiğinden, e, bu nimeti, evlilik bir nimettir. Bu nimeti e, paylaşmak istemediklerinden mesela ne oluyor bu sefer işte? Bu çocuk, peki işte bu kız nerede bulacak kendini? Sarma sardığı kuzenlerden mi dengini bulacak? Et doğrarken mi, yoksa işte hadiste dok- yapmış olduğu doktoranın tebriklerini sosyal medyadan gördüğü için ha, beni bu konuda tebrik eden benim kıymetimi anlıyordur diye o like atanın peşine gidecek işte bu, bu hususta. O yüzden problem neden sosyal medyaya mağdur ol, e, medet dilemeleri, mahrum kalmaları bir sorundur? Çünkü toplum evlilik hususunda üzerine düşen vazifeyi yerine getirmiyor. Gençlerin yaralarını sarmak için onları bir araya getirmiyor. Bu yüzden sosyal medyadan evlenmek için aday bakmak bir sorundur. Zaten diğer konudaki işte oradan aday bakarken işte yanılmalar gibi konular zaten herkesin ortak sorunudur. Bu ise bizim e, muhafazakar camianın özel sorunudur aslında ilk madde diyebiliriz.
Yani kısaca hocam ayet-i kerimede bize hitap olan emir evlendiriniz. Bu bağlamda bu olayı inceleyebiliriz. İsterseniz bir sonraki videoda bunu birazcık daha detaylı, yani evlendirmesi gereken kimselerin neler yapması gerektiğini konuşabiliriz.
Evet, zaten bayağı olmuş. O halde ve enkihul eyamayı bir sonraki derste konuşuruz inşallah diyelim.
İnşallah.
Peki.